Merhaba sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olan değerli arkadaşlar. Astroloğunuz Zenit ben ve astroloji sayfanız kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere 6-12 Nisan tarihli haftanın gökyüzü hareketlerinin hayatınız üzerindeki yansımalarını yorumlayacağım. Tabii ki ama en önemli gösterge sizin kendi kişisel natal haritanızdır. Dolayısıyla bu anlattıklarım genel yorumlardır ama kendi kişisel yıldız haritanız üzerindeki yansıması için aşağıdaki WhatsApp hattımdan bana ulaşarak randevu alabilirsiniz. Bu hafta Terazi burcunda 8 Nisan çarşamba sabahı önemli bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin sosyal hayatınızla ilgili bazı konuları, bazı bilinmeyen şeyleri ortaya çıkaracak. Arkadaşlarınızla ilgili, üyesi olduğunuz gruplarla, derneklerle ilgili bazı konulara ışık tutacak. Fakat dolunaya gelmeden önce 6 Nisan Pazartesi gününün haftanın en iyi günlerinden bir tanesi olduğunu hatırlatmak istiyorum. Pazartesi gününe erken başlayıp erken bitirirseniz maksimum faydayı elde etmiş olursunuz. Çünkü saat 4.30'da ay boşluğa girecek ve 4.30'dan sonra yapacağınız işlerde istediğiniz randımanı elde edemeyebilir ya da motivasyonu bulamayabilirsiniz. O yüzden saatlerinizi pazartesi erken saatlere kurmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda pazartesi günü Ay Jüpiter'le de Satürn'le de güzel bir açıda olacak. Bu nedenden dolayı da geçtiğimiz hafta parayla ilgili bir konu, parayla ilgili bir güç mücadelesi nedeniyle kriz yaşamış olabileceğiniz bir durumu tekrardan rayına koymak, bu konuyla ilgili avantaj, üstünlük elde etmek için de pazartesi günü gayet değerlendirilebilecek bir gün gibi gözüküyor. Salı günü ise biraz zorlu açılar var. Bu zorlu açılar özellikle Mars ve Uranüs birbirleriyle sert görünümler gerçekleştirecekler. Bu da sizin özellikle belki geçtiğimiz hafta, bu haftada dahil beklediğiniz haberlerle ilgili iletişim trafiğinizde çok önemli bir haber beklediniz mi? Ve bu haber gecikti mi? Bu haberin gecikmesi sizin sinirlerinizi yıprattı mı? Evet, işte bu konuyla ilgili bir zorluk yaşamanız söz konusu olabilir. Evet, bu Uranüs'le Satürn ve Mars'ın karşı karşıya gelmesi aynı zamanda size sağlığınızla ilgili de uyarı sinyalleri veriyor. Şöyle biraz panik yapmamanız gerekiyor. Fakat gerçeklerle yüzleşmeniz gerekiyor. Gerekirse kendinize gidip bir test yaptırmanızda fayda olabilir. Çünkü burada öğreneceğiniz bazı gerçeklerin sizi birazcık sarsabileceğini gösteriyor. İşinizle ya da sağlığınızla ilgili. Ayrıca Şöyle söyleyeyim, 3. evinizde, 3. ev daha çok ciğerlerle ilgili bir evdir ve burada Satürn ve Mars kavuşumu burada gerçekleşiyor sizin ve Uranüs'te de sağlık evinizde de zorlu bir açı yapıyor. Yani sağlığınızı gerçekten hafife almamanız gereken bir dönem içerisindesiniz. Ve de evet, gerekirse doktorlarla görüşmelisiniz. Fakat yakınınızda oturan bir doktora gitmekle ilgili de bir kısıtlama, bir sınırlama yaşayabilirsiniz. Belki bu testi olmakla ilgili de bir sınırlandırma, zorlanma, zorluk önünüzde mevcut olabilir. Ya da bu sağlıkla ilgili olmayabilir de 6. ev işle de alakalı bir ev olduğu için belki işinizle alakalı aniden girişmeyi isteyeceğiniz, aniden mesela mevcut sınırlandırmalar ve üzerinizdeki ekstra bazı sorumlulukların sonucunda kendi özgürlük alanınızı iş sahanızda yaratmak üzere aniden yapacağınız bir atılımın size bu hafta özellikle salı ve perşembe günleri faydadan çok zararı dokunabilir. O yüzden işle ilgili ve sağlıkla ilgili konuları daha gerçekçi, daha sorumlu ve uzun vadedeki sonuçlarına odaklanarak çözmenizde fayda var. Aslında bu dolunaya gelince 8 Nisan çarşamba sabahı gerçekleşecek olan dolunay sizin için olumlu bir dolunay. Şöyle ki uzun bir zamandan beridir belki hayatınızda eğer bir aşk varsa aşka konsantre olmuş olabilirsiniz. Özel hobileriniz, özel ilgi alanlarınız, yaratıcılığınızı ortaya çıkartacak, bu şekilde hayattan zevk almanızı sağlayacak özel uğraşlarınız, kişisel uğraşlarınıza ya da çocuklarınıza çok fazla odaklanmış olabilirsiniz. Bilhassa varsa ilk çocuğunuza. Ancak şu anda birdenbire çarşamba günü oluşacak bir durum sizin dikkatinizi bütün bunlardan alarak bir anda üyesi olduğunuz bir grup, bir dernek ya da bir kadın arkadaşınıza yönlendirebilir. Ve bu konuyla ilgili de bir uzlaşmacı ve diplomatik bir tavırla karşınıza gelen, karşınızdaki durumu çözümlemeniz gerekebilir. Çünkü Terazi burcu sizin kadar başkalarının da ihtiyaçlarını gözetmeniz gerektiğine dair işaret eden bir burç ve dolunay da Terazi burcunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla sizin belki arkadaşlarınız sizden daha fazla haber almaya ihtiyaç duyuyor olabilirler. 8 Nisan'da gerçekleşecek olan bu dolunaydan hemen bir gün önce 7 Nisan tarihinde önemli bir telefon konuşması alabilirsiniz. Bu telefon konuşma yapabilirsiniz. Bu telefon konuşması kardeşinizden olabilir.
Ve bu telefon konuşması ikili bir anlaşmayla alakalı olabilir. Ya da yakınınızda oturan bir ortağınızdan alacağınız bir telefon konuşması, bir kuzeninizden alacağınız, bir arkadaşınızdan alacağınız bir telefon konuşması neşeli, güzel, olumlu bir haber ve belki de bir parayla ilgili güzel gelişmelere işaret eden, sizin sosyalleşerek rahatlamanızı sağlayacak, birazcık maddi kaygılardan biraz olsun uzaklaşmanızı sağlayacak ve aynı zamanda beğendiğiniz bir kadının da muhabbetinin geçebileceği bir konuşmaya benziyor bu. Veya beğendiğiniz bir erkeğin de konuşması bu konuşma içerisine geçebilir. Sanki birisi size bir ortam üzerinden, bir iletişim aracı ya da arkadaşlarınız üzerinden ulaşmaya çalışan bir aşkla alakalı bir durumun varlığını işaret ediyor haritanız. Ve bu olay dediğim gibi 7 Nisan günü alacağınız bir haber ve bir haberleşmekle daha çok gündeminize gelebilir, ortaya çıkabilir ve olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Ve daha sonra Perşembe günü birazcık zorlu bir gün iş açısından sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Ailenizle birazcık gerginlikler söz konusu olabilir. Evet, birazcık Perşembe gününe dikkat etmeniz gerekebiliyor. Çünkü duygusal patlamalar yaşayabileceğiniz bir gün. Ama daha sonra Merkür Koç burcuna geçecek. Merkür'ün Koç burcuna geçmesi demek sizin aşk hayatınızla ilgili bazı konuşmaların gündeme gelmesine işaret ediyor. Evet, onu da haftaya daha çok, daha ayrıntılı olarak gireceğim, anlatacağım. Evde kalın, kendinize çok dikkat edin. Güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek dileğiyle.